Bildiğiniz üzere yeni iPhone'lar tanıtıldı ve iOS on sekiz on altı Eylül tarihinden itibaren kullanımda olacak. iOS on sekizdeki en güzel dört tane yenilikten bahsedeceğim. Yenilenen denetim merkezi. Özellikle de şu akıllı ev asistanlarını buradan kısa bir şekilde yönetebilmeniz harika. Tüm cihazlarımı buradan görüntüleyebiliyorum ve kontrol edebiliyorum. Uygulama kilitleme. İstediğiniz uygulamanın üstüne basılı tutup Require Face I D diyorsunuz. İsterseniz direkt kilit koyabiliyorsunuz veya gizleyip de kilit koyabiliyorsunuz. En sağa gidip aşağı iniyorum. Bakın burada gizli var. Üstüne tıklıyorsunuz, yüzünüzü tanıyor ve gizlenen uygulamaları açıyor. Fener ve kamera ikonunu özelleştirebiliyorsunuz. Bunu yapmak için ekran kilitliyken basılı tutuyorsunuz ve özelleştir diyorsunuz. Kilitli ekrana tıklayıp değiştirmek istediğiniz ikona tıklayarak siliyorsunuz ve tekrar artı butonuna basıp istediğiniz kısa yolu ekleyebiliyorsunuz. Uygulamaları istediğiniz şekilde daha ayrıntılı hale getirebiliyorsunuz. Mesela müzik uygulamasında bu hale getirebiliyorum. Veya bu kadar detay istemiyorum, büyük olmasın derseniz yine biraz daha küçültebiliyorsunuz.